Pendik Sabiha Gökçen Havalimanı metro hattı açıldığı günden bu yana 9 milyon yolcuya hizmet verdi. Yazılı açıklama yapan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu bu hattın hizmete girdiği günden bu yana sadece İstanbul'un değil Türkiye'nin ulaşım altyapısına önemli katkılar sağladığını söyledi. Bu projeyle birlikte seyahat sürelerinde de dikkate değer bir azalma yaşandığını ifade eden Bakan Uraloğlu, Tavşantepe ile Sabiha Gökçen Havalimanı arasında geçen 10 dakikalık seyahat süresi ulaşımın ne kadar hızlı ve etkili olabileceğinin bir göstergesi. Ayrıca Kadıköy'den Fevzi Çakmak istasyonuna olan 42 dakikalık süre ve Kadıköy'den Sabiha Gökçen Havalimanı'na olan 50 dakikalık seyahat süreleri İstanbul'un bu yeni ulaşım hattının ne kadar büyük bir kolaylık olduğunu gözler önüne seriyor dedi. 7,4 kilometre uzunluğundaki metro hattı 4 önemli istasyonuyla şehir içi ulaşımın konforunu ve hızını üst seviyeye çıkarıyor.